İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Bir tane su rica edebilir miyim?
Tabii.
Sedat. Bir dakika dursana.
Asıl sen bir dakika dursana. Madem böyle her gün her gün görüşeceğiz. Sende de bir numara olsun be.
Korkmuyorsun da sen.
Neyden? Ben.
Kaçaksın ya sen Sedat.
Ne olacak? Yani beni alıp tekrar geldiğim yere geri mi gönderecekler? Olsun.
Numaranı falan veriyorsun bana.
Evet.
İhbar edersem seni.
Etmezsin. Yani edersen de et be avukat. Bizi zaten hep sevdiklerimiz yaktı. Hadi eyvallah.
Buyurun.
Pardon. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Avukat benim. Aç kapıyı hadi. İçeride olduğunu biliyorum avukat. Biliyorum, hadi aç kapıyı.
Senin ne işin var ya burada? Yürü. Çık yukarı yürü Sedat.
Ya Zeynep burada olsaydı, ya yolda birisi seni takip etseydi ya sen delirdin mi Sedat?
Delirdim. Ben iyice kafayı yedim artık biliyor musun avukat? Ben önümü görmüyorum. Ben yarın ne olacak hiç bilmiyorum mesela. Zaten bilmiyorum da hani merak da etmiyordum. Anlatabiliyor muyum? Ben artık şimdi tek bir şey çok merak ediyorum. Ben yarın seni görebilecek miyim tekrar? Bu soru benim kafamı çok karıştırıyor avukat. Geldik sona çünkü bak. Anladın mı? Daha başlayamadan oyunun en sonuna geldik. Ben bu dünyasında güzel çok az şey gördüm. Senin gibisini de görmedim avukat. Hani bana dedin ya, sen hiç korkmuyor musun dedin orada. Sen korkuyor musun?
Kaç. Arka bahçenin orada bir tane sokak var. Onun arkasında dar bir yol var. Oradan kaç, yürü.
<laughs> Hayır, hiçbir yere gitmeyeceğim.
Ne demek gitmiyorum Sedat? Harcarlar seni hapishanede. Hiçbir şey bilmiyorsun, yürü.
Bilmez olur muyum avukat? Biliyorum, her şeyi çok iyi biliyorum. O insanlar benim hayatımın içinden geçtiler. Ben yaşayacağımı yaşadım, sen beni boş ver. Bu kadarı bana yeter, ciddi söylüyorum bak.
Sedat sana yalvarıyorum, ne olursun git.
Gitmeyeceğim.
Sedat Talan, etrafınız sarıldı. Baykal Bey burada olduğundan emin misiniz?
Evet, eminim.
Benim kaderim zaten doğarken yazılmış be avukat. Ben doğarken annesini öldürmüş insanım. Ötesi var mı? Benim yerim zaten cezaevi. Ama senin buna mecburiyetin yok. Senin o eline esir olma mecburiyetin yok avukat.
Kıpırdama. Kaldır ellerini.
Siz benimle oyun oynayabileceğinizi mi sandınız lan? Ha?
Kendine dikkat et Meltem.
Dur, yapma.
Sedat yapma!
İndir silahı. At silahı, teslim ol.
Tamam.